Kodumuzun çalıştırma kısmındayız. Birinci sayı olarak da 1 diyelim, 5 diyelim, overloading işlemini yapsın diyelim. Burada ilk metot çalıştı, bir asal sayı değildir. İkinci metot çalıştı, bir asal sayı değildir. E, Birinci metot çalıştı tekrardan. İkinci iki bir asal sayıdır. Burada üçüncü metodumuz çalışıyor. İkinci burada arttırılan bir sayı vermiştik. İki, yani iki kez dönmüş, 2'yi bulmuş. Ondan sonra 2'yi yazmış. 3 bir asal sayıdır demiş. Birinci metodumuz tekrar. Burada yine arasındaki yazan üçüncü metodumuz arasında olanları yazmasını istemiştik. 4 yazmış, 5 yazmış ve ikinci metodumuz asal değildir yazmış. Dediğim gibi farklı butonlarla yapılsa daha anlaşılabilir olurdu bu sorumuz üzerinde. Şimdi tekrar overloading yapacak olursak bir şey olmaz. 2 diyelim, overloading yapalım. E, bir adet gördüğünüz gibi random bir sayı oluşturdu kendince ve onu asal olup olmadığını kontrol etti. Bunun 4 yaparsam 4 adet asal sayı, 4 adet random bir sayı oluşturacak ve onları asal mı değil mi kontrol edecek. Rekursif işlemini yaparsak, rekursif işlemini yapmamız için birinci sayımız büyük olması gerekiyor. Kaçlar arasında olsun? 5 ile 10 arasında olsun. 5 asal bir sayıdır. Doğru. 6 asal bir sayı değildir. Doğru. 7 asal bir sayıdır. Doğru. 8 asal sayı değildir. Doğru. Gördüğünüz gibi işlemleri doğru yapıyor programımız. Dediğim gibi farklı butonlar olsaydı, e, overloading işlemi için farklı bir sekmede 3 adet buton, rekursif için bir tane olsaydı, totalde 4 tane butonumuz olsaydı daha anlaşılabilir e, resultlar alırdık. Ama bu şekilde yapılmasını istendiği için bu şekilde yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.